Sanırım kayıt ediyordur. Seste de bir sorun yoktur. Herkese merhabalar, selamlar. Bu bir internet kafe seremonisi yayınlarından bir tanesi değil. Kısa bir video olacak. Birazcık daha geniş kapsamlısını YouTube'a atacağım. Çünkü sadece özet vermek istiyorum burada. İşte ülkemizin kurucu babası Mustafa Kemal Atatürk'ün dini görüşüyle ilgili bazı ileriye sürülen, hatta kanıtlarıyla da mevcut olan onun teolojik yaklaşımıyla alakalı bazı düşünceler var. Bunlar halkla paylaşılıyor. Bu olmalı mı olmamalı mı gibi düşünceler de var. Ben bunun kesinlikle saklanılması, gizlenilmesi, utanılacak, çekinilecek bir şey olduğu kanaatinde değilim. Sonuçta her kim olursa olsun illa kurucu babamız değil, herhangi bir kişinin de dini görüşü yahut görüşsüzlüğü olabilir. Bunlar önem arz eden şeyler değildir. Hani bir futbolcu yetenekliyse futbol takımına alınır. Bu Hristiyan ben bunu oynatmam diyen futbol takımı olmaz. O futbol takımı hiçbir ligde de oynayamaz, başarılı da olamaz zaten. Ama şu konuda çok dikkatli ve hassas olunması gerektiği kanaatindeyim. Bu konuda mütevazi olamayacağım. Bunu anlatacaksa ben ve benim gibi birkaç kişi dile getirilebilir. Temcit pilavı gibi sürekli anlatılırsa, hele ki antipatik, sempatik olmayan, karşısındaki insanı anlamayan ve doğru düzgün bir kronolojik sırayla da bunu dile getirmeyen, mal bulmuş mağrebi gibi Roma'nın tekrar keşfedilmesi gibi sürekli bunu gündeme getiren kişiler ise hata yapıyorlar, kaş yapayım derken göz çıkartıyorlar. Çünkü bizim toplumumuz çok duygusal bir toplum. Bu, bir kez daha söylüyorum, söylenmeli, dile getirilmeli, insanlar bunu bilmeli. Ama bunu herkes söylememeli. Bu birazcık ateş gibi bir şeydir. Ateşi doğru düzgün kullanırsın hayat verir, yanlış kullanırsan koca bir ormanı küle çevirir. O yüzden sempatik olabilecek, çok sempatik olmasa bile tepkisel bir haykırış gibi değil, bilimsel bir açıklamayı öne sürermiş gibi gayet profesyonelce bunu anlatabilecek kişiler anlatsın. Ötekiler çok kendilerine çalışıyorlar. Hani sanki Roma'yı keşfetmiş gibi davranıyorlar. Bir şey kırk defa anlatılırsa zaten esprisi kalmıyor. Ve nerelere dokunmaları, nerelere temas etmeleri gerektiği konusunda da çok fazla yetenekli oldukları kanaatinde değilim. Kötü niyetli olmayabilirler. Ben elimde niyet metre yok, şunun niyeti budur, onun niyeti şudur diyemem. Ama ne kadar geri dönüşün sağlıklı ya da sağlıksız, ne kadar işe yarayabilecek bir şey olduğu ya da olmadığı belli oluyor. O yüzden bunu herkes dile getirmemeli.
Susulmalı mı? Asla. Dile getirilmeli ama herkes bunu dile getirmemeli. En azından birazcık psikolojiyi bilen, birazcık sosyal antropolojiyi bilen, birazcık karşısındaki insanla empati yapmayı bilebilen insanlar bunu yapmalı. Empati yapmak demek hak vermek değildir. Empati tanımına bir kez daha gireyim. Hani herkes belli bir düşünce tarzı var ya, karşısındaki kişiyi anlayabilmektir empati. Yanlış, Türkiye'de öyle bir algılanıyor ki bu. Empati yap biraz ya denildiği zaman karşındaki insanı anla ama hak vererek anla. Lan ben katili anlamaya çalışabilirim ama hak vererek anlamaya çalışmam. Uyuşturucu satıcısını anlamaya çalışırım ama hak vererek anlamaya çalışmam. Tacizci bir şerefsizi anlamaya çalışırım. Hak vermek için anlamaya çalışmam. Derdi ne? Amacı ne? Bu birazcık şuna benzer. Karşıt fikirli ya da fiili anlamda savaştığın kişinin beynini okumaktır empati biraz. Empati yanlış. Empatinin açıklaması yanlış bizim ülkemizde bana göre ve aklı başında olan pek çok insana göre de bu böyle zaten. Empati demek hümanistlik, duyguların fışkırması ya da yoğun adrenalin içerikli bir şey değildir. O yüzden ülkemizin kurucu babası, büyük derecede minnet duyduğum Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün dini görüşsüzlüğü üzerine madde bir, herkes konuşmamalı bence. Madde iki, e, temcit becerebilen bile, anlatabilen bile, izah edebilen bile, kronolojik düzleme koyabilen bile, diğer sosyal vakalarla birlikte bunu öne sürebilen, bu konuşma kabiliyetine sahip olan kişi bile bunu dört günde bir, beş günde bir söylememeli. Ben böyle düşünüyorum. Herkese sevgiler, iyi akşamlar, iyi geceler. Bu konuyla ilgili ben zaten bir video yapacağım.